Tayfun Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle bizimle bilgilerinizi paylaşacağınız için çok teşekkür ederiz. Bugün Esnek Ambalaj Sanayicileri Derneği olarak bir araya geldik. Esnek Ambalaj Sanayicileri Derneği çatısı altındaki meslektaşlarınıza ve bu sektörde üretim yapan, katkı sunan tüm firmalara neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Esnek Ambalaj Sanayicileri Derneği, büyük firmaların, büyük markaların bir derneği değil, tüm sektörün, tüm paydaşların bir derneği. Bu amaçla da biz bütün esnek ambalaj sanayide faaliyet gösteren firmaların bizimle birlikte olmaya, bizimle birlikte çalışmaya, derneğimizin altında faaliyet göstermesini bekliyoruz.
Derneğin sektöre yönelik önemli çalışmaları var, sektöre katkıları var. Biraz da bundan bahseder misiniz?
Tabii ki yani öncelikle derneğin yaptığı aktivitenin en önemlisi sık sık önümüze çıkan yasa değişiklikleri, ondan sonra Avrupa Uyum Yasası olsun, sürdürülebilirlik olsun, bu gibi konularda gerek TOBB Ambalaj Meclisi, gerek direkt Sanayi Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, çeşitli bakanlıklarla görüşerek, işbirliği yaparak sektörün problemlerine çözüm üretmek. Onun dışında meslektaşlarımızın birbirinden öğrenmesini sağlamak. Bunların başına iş sağlığı, iş güvenliği gibi konuları hepimiz birbirimizle paylaşabiliyoruz. İkincisi sürdürülebilirlik konusunda paylaşabiliyoruz. Üçüncüsü ihracatla ilgili sıkıntılarımız bazen hepimiz için ortak sıkıntılar oluyor. Bunları nasıl çözebiliriz? Dördüncüsü teknolojik yatırımlar, ülkenin parasının doğru yatırılması, doğru yapılması. Sonrası kapasite kullanımla ilgili gerçekten birbirimizi bilinçlendirmemiz. Sonuçta hepimiz hem ülkedeki sanayicilere, üreticilere hizmet veriyoruz, hem ihracat yapıyoruz. Her taraftan kazanmak için, birlik olmak için kurulmuş bir dernek. Onun için de bu derneğin daha kapsamlı olması gerekiyor, daha katılımcı olması gerekiyor. Ve bunları yaparken de yine gönüllülük esasına göre çalışıyoruz. Hiç kimse kişisel çıkar gözetmeden çalışıyor ve gerçekten iş yaşamımızdan vakit ayırıyoruz. Zaman harcıyoruz ama bunu düzgün anlatabiliyor muyuz? Anlatamıyoruz. Onun için de bu tür sohbetlerle, belki daha fazla bir araya geleceğimiz etkinliklerle derneğimizi daha güçlendirmek istiyoruz.
Tayfun Bey, bir de sektörün aslında ülke ekonomisine önemli katkısı var. Dernekte yer alan üyeler pek çok ihracat yapıyor, çalışma yapıyor. Biraz da bundan bahseder misiniz?
Tabii ki aslında ambalaj sektörü dediğimiz zaman çok büyük bir grup geçiyor. Biz onun Esnek Ambalaj Sanayicileri Derneği yaklaşık %50'sini temsil ediyoruz. Bizim sektörümüzün dışında cam var, karton var, sert plastik var, plastik var, Mukavva var. Çeşit çeşit ambalaj türleri var. Sonuçta yaklaşık 10-12 adet ambalajın alt sektörü varken esnek ambalajın %50'si büyük bir değer Türkiye için. Ama biz genelde ara üretici olduğumuz için hani çok da bilinen bir şeyde göz önünde olan bir dernek değiliz. Bunun da bir mahsuru yok, bir sakıncası yok. Ülkeye ithalat ihracat dengesinde döviz getiriyoruz, döviz kazandırıyoruz. Bunu da büyüyerek devam ettirecek bu dernek.
Bir de üyelere ne söylemek istersiniz? Üye, hem dernek içerisinde mevcutta yer alan üyelere hem de buraya üye olmayı düşünen kurumlara, kişilere.
Mevcut üyelere şunu söylemek isterim. Yani üye olarak yıllık üyelik aidatını vererek yükümlülüklerini yerine getirmiyorlar bir kere. Katkı vermeleri gerekiyor. Derneğin yaptığı faaliyetlere dahil olmaları gerekiyor. Fikir üretmeleri gerekiyor. Sorunları oldukları zaman sorunlarını dernekte çözüm aramaları gerekiyor. Ya da iyi bir şey olduğunda da iyi bir şeyi de paylaşmalarını bekliyoruz. Yeni üye olmayanlar, yeni üye olmak isteyenler çekinmemeleri gerekiyor. Dernek herkese açık bir dernek. Ondan sonra samimiyiz, içteniz öncelikle bir kere. Herkes çok samimi şey. Aramızda şey yok, fark yok. Yani üyeler arasında herhangi bir küçük, büyük, global, holding diye bir şey yok. Onun için hani biraz tanıtım eksikliği var diyoruz. Kendimizi anlatamadığımızı düşünebiliriz hani bu anlamda. Şimdi de farklı etkinlikler yaparak ondan sonra belki şehir şehir, il il ki bunu son 2 yılda başlattık. Ondan sonra Antep'e gittiğimizde Antep'teki üyelerimizle birlikte olduk. Karaman'a gittiğimizde Karaman'da üyelerimizle birlikte olduk. Şimdi de yakın zamanda Eylül'de İstanbul'da üyelerimizle birlikte olacağız. Hep beraber sektörümüzü daha iyi nasıl temsil ederiz, daha iyi nasıl bir yerlere getiririz çalışacağız. Onun için herkesi derneğimize üye olmaya ve katkı sunmaya davet ediyorum ben.
Çok teşekkür ederiz. Son bir söylemek istediğiniz konu var mıdır?
Ben de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi aslında sivil toplum kuruluşlarına, meslek örgütlerine, meslek derneklerine katkı vermek, üye olmak bizim bir vatandaşlık görevimiz. Yani herkesin elini taşın altına koyup çalışması gerekiyor, emek harcaması gerekiyor. Onun için hani birlikte olalım, beraber olalım, daha güçlü olalım diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.